Yoksa aşk mı? Bu aşk Arkey. Bu büyük bir aşk. Deli divane bir aşk. Hissettiğin şey bu. Ama asla kabul etmiyorsun. Ve asla etmeyeceksin. Senden bir şey istersem bunu yapabilir misin? İstediğimi yapar mısın? Beni biraz olsun yalnız bırakabilir misin? Sakın bana öyle bakma Arkey. Gözlerin de senin gibi konuşuyor. Ve söyledikleri şeyler sen benimsin Madhu, benim malımsın. Lütfen Arkey, beni bu kadar aşağılama. Gözlerinde biraz saygı kalsın ne olur. Beni yalnız bırak. Git buradan. Çık dışarı dedim, git. Git hadi. Yanılıyorsun Arkey. Bu defa beni çok yanlış anladın sen. Ben senin gibi olmaya çalışıyorum. Madhu Arkey'e dönüşüyor artık. <laughs>
Döndü. Geri döndü işte.
Bunu biliyordum zaten. O kenar mahalleli görevini bitirmeden gitmezdi.
Ona kenar mahalleli deme. Eğer biri bunu duyarsa sonumuz çok kötü olur. Gerçekten. Bu arada dönmüş olsa bile bize kimse acımıyor. Arkey bu sabah bizi kovmanın eşiğindeydi, biliyorsun değil mi? Neyse, önemli değil. Önemli olan şey bu evde kalıyor olmamız.
Bir planın mı var?
Evet, tek çözüm. Madhubala'nın ayağına kapanıp özür dilemek. Ayağına gidip özür dileyeceğiz karıcığım.
Ne? Madhubala'dan özür dilemek mi? Hadi oradan.
Dileyeceksin. Hem de ayağına kapanarak.
Karıcığım, bak anlamaya çalış. Yengemin yüreği kocamandır. O sevgi dolu biridir. Herkesi seviyor. Hem de çok seviyor. Eğer bizi affederse o zaman bu evde istediğimiz kadar kalabiliriz. He?
İmkansız. Bunu asla yapmam.
Sokakta mı yaşayacaksın? O zaman şunu yapalım. Madem o burada, mahalledeki odası boştur. Orada yaşarız. Karıcığım, kindar olma şimdi. Bırak şunu. Egondan kurtul. İkimiz de lüks olmadan yaşayamayız. Bunu biliyorsun değil mi? Bu bir kriz dönemi. Sen Egon'la kafayı bozmuşsun. Bizi sadece Madhu kurtarabilir. Sadece o yardım edebilir.
Kendine hiç saygın kalmadı mı senin Kenny?
Kaldı. Ama aklım ağır basıyor. Eğer tavsiyemi dinlemeyecek kadar aptalsan, özgüveninin hiçbir anlamı yok demektir. He. Anneciğim, bizi affet. Bu bir hataydı. Ben senin oğlunum. Babam ne zaman gelir bilmiyorum. Sorumluluğum sende anne. Yegane desteğim sensin anneciğim.
Kenny.
Arkey'in anlamasını sağla. O benim kardeşim. Hata yaptığımı kabul ediyorum. Bu büyük bir hataydı. Bak istersen bu vazoyu al. Al ve bunu kafamda kır. Vur bana anne.
Kenny.
Neyse boş ver. Bu benim boğazım ve bu da yanağım. Tokatla beni. Hadi. Vay canına. Elin ne kadar da güçlüymüş anne. İnanılmaz.
Güneş doğmadan önce bu evden gitmenizi söylemiştim size, öyle değil mi? Neden hala buradasınız? Dışarı!
Arkey, ben de tam annemden özür diliyordum.
Dışarı! Çık bu evden.
Arkey, bizi öylece dışarı atamazsın.
Dipali. Kenny. Yeter. Kesin artık. Odalarınıza gidin.
Gidelim.
Dinle Madhubala. Biz hala bu ailenin bir parçasıyız. Biz gidip toplanmamızı emredebileceğin hizmetkarların değiliz.
Sizden odanıza gidip toplanmanızı istemiyorum. Sadece gidip orada kalın.
Karıcığım, sanırım ben rüya görüyorum ha. Çimdikle beni.
Arkey, evi terk etmeyecekler.
Madhu, sen neler söylüyorsun? Sen delirdin mi? Bu ikisi bu evde kalırsa yine bize karşı oyun oynarlar, tuzak kurarlar. Hayır Madhu. Sana zarar vermelerini istemiyorum ben.
Bunu yapamayacaklar. Çünkü bu evden ben gidiyorum.
Olmaz yenge. Sen ne yapıyorsun? Yemin ederim seninle hiçbir sorunumuz yok. Burası senin de evin.
Kapa çeneni.
Madhu, sen neler söylüyorsun?
Beni duydun. Olmam gereken yere, evime gidiyorum. Artık yoruldum Arkey. Daha fazla yapamayacağım. Belki de bizim kaderimizde ömür boyu beraber olmak yoktur seninle. Ben seni kendimce sevmekten yoruldum artık. Kalbimi paramparça ayağında bulmaktan yoruldum artık. Bunun suçlusu Kenny ile Dipali değil. Çünkü Arkey, senin bana yeterince güvenin yok.
Hayır.
Ağacı yıkan şey güçlü bir fırtına değildir. Asıl sebep köklerinin zayıflığıdır. Yani bizim ilişkimizin zayıflığı da bu fırtınayı kaldıramadı.
O zaman bu zayıflığı yok et. Bunu sadece sen yapabilirsin. İlişkinin köklerini güçlendirebilirsin. Öyle değil mi kızım?
Hayır anne. Kırık olan şeyleri düzeltme ve tamir etme konusunda o kadar da iyi değilim. Yeterince sınava girdim. Karşılığında güvenilmeliydim anne. Karşılığında benim sevilmem gerekiyordu. Anladın mı anne?
Ben mükemmel değilim ve olmak da istemiyorum.
Madhu mükemmel misin değil misin bilmiyorum. Ve öğrenmek de istemiyorum. Sadece benim olduğunu biliyorum. Benim Madhu. Benim Madhu. Ve hiçbir yere gitmiyorsun. Madhu. Senden özür diledim zaten. Madhu yenildiğini ya da yorulduğunu söyleme. İşlerin düzelemeyeceğini söyleme. Madhu sen bir kere her şeyi düzeltmiştin. Değil mi?
Evet, düzeltmiştim. Ama karşılığında ne aldım? Sana yardım etmek istedim. Ama sen beni sürekli aşağıladın Arkey. Ve Arkey, sen beni kandırdıktan sonra sana asla güvenmemem gerekirdi. Sen benim güvenimi yıktın. Sana olan güvenimi yıktın. Ama ben yine senin hayatına eskisi gibi geri döndüm Arkey. Sana inandım. Ve işe bak ki Arkey, sen hala bana güvenmiyorsun. Benden şüphe ediyorsun. Hayır Arkey, ben bunları hak etmiyorum.
Hayır Madhu. Gidemezsin. Beni bırakıp gidemezsin.
Doğru. Sen beni terk edene ya da tutup dışarı atana kadar bırakıp gitmeye de hakkım yoktu. İstediğinde gider, istediğinde dönerim. Öyle değil mi Arkey? Ha, bunu unutmuşum. Dönmek istemezsem de beni zorla getirirsin. Beni zorla getirirsin ve sonra...
Yeter, yeter Madhu, yeter. Gitmemen için ne yapmam gerektiğini söyle bana lütfen. Benim Madhu'm bana dönsün diye ne yapabilirim? Söyle Madhu, Madhu ne yapabilirim?
Hiçbir şey Arkey. Pazardan oyuncak alabilirsin ama beni alamazsın. Çünkü ben satılık değilim Arkey.
Bütün dünyayı kendi özel mülkün sanıyorsun. Yaralanmış olabilirim ama hala gökyüzündeyim. Beni asla elde edemeyeceksin. Söylesene. Neden beni bu kadar seviyorsun? Ben sana ne ifade ediyorum? Senin gibi biri bana niye saygı duysun böyle? Ben sıradanım çünkü.
Hayır Madhu.
Benim gibi bir kadın senin için sadece eğlenip atılacak bir oyuncaktır. Sen beni...
Madhu yeter artık. Kendine hakaret etme.
Bana hakaret eden sensin Arkey. Çünkü sen sevgiyi zorla elde edebilecek bir şey zannediyorsun. Hislerinden, gerçek bir ilişkiden, aşktan bahsetmedin.
Madhu. Konu bu mu yani? İnadın mı? Hislerimi zorla ortaya dökmek mi istiyorsun?
Bana bunu öğreten sensin Arkey. Her şey için 1000 tane soru sormayı, beni böyle kışkırtmayı, seni seviyorum diye haykırmayı, sadece senin hayranın olmayı. Bunları bana yaptıran hep senin inadındı. Şimdi saçma sapan inat sırası bende. Bir tek beni sevdiğini söylemeni istiyorum. Beni çok seviyorsun. Söyleyebilir misin? Hadi hem kendine hem dünyaya haykır. Diyelim ki bu da benim tutkum. Ben de bu şekilde aşkıma saygı duymanı istiyorum. Hep karın olduğumu söylüyorsun. Bu sözün anlamını öğren o zaman, tamam mı? Söyle Arkey, bunu kendine ve bana söyleyebilecek misin? Ya dünyaya? Bunu dünyaya haykırabilir misin acaba Arkey? Söyleyemiyorsun işte. Biliyordum. Asla da söyleyemezsin. Sakın. Sakın beni durdurmaya kalkma. Tek kelime konuşma. Bu gerçeği kabul edene dek sakın ama sakın bana tek kelime söylemeye kalkma. Anladın mı beni? Ben zaten bunu biliyordum. Bu asla olmayacaktı. Ben artık hayatından gidiyorum.
Madhu hiçbir yere gidemezsin. Söyle Madhu. Kalmanı sağlamak için ne yapabilirim? Benim Madhum bana dönsün diye ne yapabilirim? Söyle Madhu.
Şunu sakın unutma. Bazen kötü bir insanı değiştirmek istediğinde kendin de iyiliğin sınırlarını aşabilirsin. Sen benim kızımsın. Sınırlarını sakın unutma, tamam mı?
Madhu! Madhu! Neden sabahtan beri beni takip ediyorsun? Alışveriş merkezinden beri peşimdesin.
Hayır, ben seni takip etmedim. Burası benim annemin evi.
Hayır, burası Padmini teyzenin evi. Ben de bazen buraya geliyorum.
Sulu göz, çay koymak üzereydim de sana da sorayım dedim, içer misin? Anne, içer misin?
Hayır, ben mabede gideceğim. Hem Trishna, senin de çekimin vardı değil mi?
Evet ama hala biraz zamanım var. Çayı koyar öyle çıkarım. Sen git anne.
Aryen, sen de benimle gelmek ister misin?
Bir dakika. Madhu, sen burada ne kadar kalacaksın?
Merak etme sakın. Sen dönene kadar ben buradayım.
Hadi Aryen.
Madhu, neden geldin?
Abla, bu konuda tek kelime bile etmeyeceğim.
Peki, anladım. Bir dakika bekle.
Benim tek tutkum senin aşkını kazanmaktı, aşkı anlamanı sağlamaktı. Bu ilişkiye inanmanı sağlamaktı. Söyle Arkey, bunu kendine ve bana söyleyebilecek misin? Ya dünyaya, bunu bütün dünyaya haykırabilir misin? Söyle hadi.
Hanım, hala bu evde miyiz? Yoksa değil miyiz onu öğrenmemiz gerekiyor. Keşke daha önce aklıma gelseydi. Madhu'nun elinden imzalı kağıt almak gerekiyordu. Yani burada kalacağımıza dair bir belge.
Lütfen kapa çeneni.
Rishabh! Rishabh! Madhu bu akşam doğru bir adım attı. Senin gibi egosu tavan yapmış biri bir kadını sevdiğini hiçbir zaman kabullenemez ve kimseye söyleyemez. Böyle kibirli biri için kim hayatını mahvetmek ister ki? İyi ki gitti. İnan bu kararına çok sevindim.
Sence çözüm bu mu? Karşında duran öz oğluna, canından çok sevdiğin Rishabh'ına böyle bağırıyorsun. Demek beni suçluyorsun ha?
Hayır, hayır Rishabh. Sana bir şeyleri anlatmaya çalışmak boş oldu. Sen yalnızlığı hak ediyorsun. Otur burada, kendini odana kapat. Kapını kilitle, diz karşına şişeleri, içkiye boğ kendini, tamam mı? Alkol tüm bedenini ele geçirinceye kadar durma. Unut. Kendinden başka herkesi unut, kimseyi düşünme.
Peki tamam. Öyle yapacağım. Kendimi böyle tüketeceğim. Kimse umurumda değil. Kimsenin benimle ilgilenmesine ihtiyacım yok.